Merhabalar. Codensan altyapısı ile slider nasıl eklenir onu göstereceğiz. Şimdi sitemiz burası. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir slider yok. Buradan sayfalar kısmına, dashboard'umuza geldik. İçerikleri seçiyoruz. Oradan sayfaları seçiyoruz. Sonrasında buradan sayfaları seçtikten sonra baştan göstereyim. Kafanızda bir soru işareti olmasın. Ana sayfa olacak. Burada yanında kalem var işareti, düzenli işaretimiz var. Buna bir kere tıkladık. Sonrasında bloklar kısmını seçiyoruz. Yeni blok ekle diyoruz. Buradan Hero bloğu seçiyoruz. Otomatikman slider bloğu geldi. İster bu şekilde indirin, isterse yanındaki oktan indirin. Yeni slide ekle diyoruz. Buraya daha önce bizim ayarladığımız bir görselimiz var. Onu ekliyoruz. Sonrasında mobilde de herhangi bir bozukluk olmasın diye mobil için ayarladığımız görsel boyutunu ekliyoruz. Şuraya da ürünler diye yazalım görmeniz için. Kaydete bir kere basalım. Sonrasında gelin sitenizi bir kere yenileyin. Otomatikman geldiğini göreceksiniz bakın. Şimdi bir tane daha slider eklemek istiyorsunuz diyelim ki. Yine aynı mantık. İçerikler, sayfalar, ana sayfa. Yanındaki kaleme tıklıyorsunuz. Sonrasında blokları seçiyorsunuz. Slider bloğunun içine tıklıyorsunuz. Yeni slide ekle diyorsunuz. Yine aynı görselleri seçeceğiz. Zaten geçişi göreceksiniz orada. Buradan yine mobili seçiyoruz. Buraya da diyelim ki buraya da Alex yazalım, örnek veriyorum. Görmeniz için bunlar. Kaydete bir kere basıyoruz. Sonrasında gelip sitemizi yeniliyoruz. Şimdi birazdan geçişi göreceksiniz. Yeni görselimiz geldi. Bakın burada da Alex yazıyor butonda. Direkt otomatikman görmüş olduğunuz hani bu şekilde siz de sliderlarınızı güncelleyebilirsiniz.